Hepinize selamlar. Photoshop eğitimi serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Photoshop üzerinde PSD kayıt ve JPEG kayıt nasıl alınır onları göreceğiz. Bu serinin yeni videolarını takip edebilmek için kanala abone olmayı, sorularınız varsa yorumlar kısmına iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk olarak PSD olarak bir çalışma kaydetmeyi öğreneceğiz. Ardından da JPEG kayıt nasıl yapılır onu göreceğiz. İlk olarak PSD kayıt alabilmek için bir çalışma oluşturalım beraber. Create New seçeneğini seçtiğim zaman karşıma böyle bir ekran geliyor. Bunu zaten bir önceki videodan biliyorsunuz. Eğer izlemeyen varsa da bir önceki videodan Photoshop dosyası nasıl açılır videosunu da izleyebilir. Şimdi yukarıya 1080 dik bir çalışma oluşturacağım arkadaşlar. Yani genişlik 1080, yükseklik de 1920 olsun. Bu arada Tab'la birlikte, klavyeden Tab tuşumla birlikte bu şekilde ilerleyebiliyorum. Resolution kısmı 72 oluyor. Çünkü dijital bir çalışma oluşturuyorum. RGB Color, Color Mode seçili. Arka plan white olacak. Create diyorum ve bu şekilde karşıma bir beyaz sayfa geliyor. Şimdi buradan bir tane fotoğraf ekleyelim çalışmamızın içerisine. File, Place Embedded seçeneğimle bu şekilde eklemek istediğim fotoğrafa ulaşıyorum. Ardından fotoğrafımı seçip çalışmanın içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Hiçbir yere dokunmadan bu şekilde sağdan ve soldan uzatarak çalışmayı alana yerleştirdim. Enter'a bastığım zaman bu şekilde fotoğraf ekrana yerleşmiş oldu. Şimdi hızlı bir şekilde bunu PSD olarak bir Photoshop dosyası olarak kaydedelim beraber. Bunun için File, Save As dediğimiz zaman karşımıza bizim kaydetmek istediğimiz yeri soracak. Buraya bir isim verelim. Mesela Instagram hikaye olsun. Arada tire kullanıyorum. Bu arada büyük harf yazmışız. Genelde küçük harfleri kullanalım kayıtlarda. Arada tire kullanabilirsiniz. Çünkü boşluklar daha sonra dosyalarda problem yaratabiliyor. Instagram hikaye diyelim. Türkçe karakter de kullanmamaya çalışın. Zaten alt kısımda görmüş olduğunuz gibi PSD seçeneği geliyor karşımıza. Alt kısımda yer alan seçeneklerde görmüş olduğunuz gibi Layers seçili. Neden derseniz eğer layer'ları tek tek daha sonra üzerinde düzenleme yapılabilir şekilde görmek istiyorsanız bu tik mutlaka seçili olmalı. Yan tarafta da renk profili seçili görmüş olduğunuz gibi. Bunların mutlaka seçili olması gerekiyor. Ardından kaydet dediğimiz zaman bu şekilde PSD olarak kayıt almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de JPEG kayıt alma seçeneğimiz var. JPEG kayıt alma seçeneğini iki şekilde göstereceğim size. Aradaki farkı da çok iyi anlayacaksınız. Şimdi bu görmüş olduğunuz resmi bir de JPEG olarak kaydedelim. Yine File, ve Save As seçenekleriyle birlikte dosyamızı JPEG'de kaydedebilme şansımız var. Alt kısımda yer alan kayıt türü kısmından yapmamız gereken sadece JPEG seçeneğini seçmek arkadaşlar. Ardından kaydet dediğim zaman bu şekilde bir quality kısmı geliyor karşıma. Bunu düşürdüğüm zaman quality'yi düşürür, yani kaliteyi düşürüyor ve dosya boyutunu da azaltıyor. Bunu olabildiğince sona tutmanızda fayda var. Alt kısımda yer alan format kısmı da mutlaka bu şekilde standart seçilmeli. Eğer progresif seçerseniz kalite daha da artar, boyut daha da yükselir. OK diyorum ve standart bir şekilde kaydediyorum JPEG görselimi. Bir diğer kayıt alma seçeneğimiz de arkadaşlar Save for Web seçeneği arkadaşlar. Bu seçenek bizim fotoğraflarımızı web için özel olarak kaydetmemizi sağlıyor. Özellikle web siteleri için optimize edilmiş bir şekilde, yani dosya boyutları daha küçültülmüş şekilde bizim için kayıt almamızı sağlayacak. Bunun için de File, Export ve Save for Web seçeneklerini seçiyoruz ve karşımıza böyle bir pencere geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi GIF, JPEG, PNG gibi seçenekler var. Buradan biz JPEG seçeneğini seçiyoruz ve alt kısımda görmüş olduğunuz gibi seçenekler çıkıyor. Burada en önemli nokta quality kısmını 100'e getirmek. Bu şekilde hiçbir ayarımızı değiştirmeden alt kısımda istersek eğer image size bölümünden çalışmamızı yeniden boyutlandırabiliyoruz. Alt kısımda yer alan seçenekler de yine çalışmamızın kalitesini etkileyen seçenekler. Progresif oldukça yine kaliteli kaydetmenizi sağlayacak. Biz yine optimize bir şekilde kayıt almak istiyoruz. O yüzden bu seçili. En alt kısımda yer alan seçenek de Embed Color Profile seçeneği de renk profilini aynen kaydetmemizi sağlıyor. İsterseniz bunu seçebilirsiniz. Özel bir seçim yaptıysanız, isterseniz seçmeye de bilirsiniz bu şekilde. Alt kısımda da Convert to sRGB seçeneği yer alıyor. Bu da zaten ekranda seçiliyse ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bu şekilde çalışmamı Save seçeneğini seçtikten sonra dosya yolumu seçip çalışmamı kaydedeceğim. Dosya kısa yolumu seçtim. Daha önce Instagram hikaye diye bir kayıt almıştım. O yüzden bunu da 2 olarak bu şekilde kaydediyorum ve OK diyerek kaydetme işlemini tamamlamış oluyorum. Bu şekilde PSD ve JPEG kayıt seçeneklerini tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir eğitim oluyordur. Bu serinin diğer videolarını da takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer varsa sorularınızı da aşağıya yorumlar kısmına iletebilirsiniz. Şu başlangıçtaki kısımları atlattıktan sonra, yani bazı temel bilgileri geçtikten sonra sizler için çok güzel eğitimler hazırlamayı planlıyorum. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.